Vurdum ona, vurdum ona.
Kanka adamın vuruşlara bak.
Düşman yerde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kullanma kullanma ultiyi kullanma.
Arka var, arka var.
Spike A'da düştü.
Ha şöyle ya. Kuvvet işareti burada.
Galiba şarap.
Gökte ne var?
Bir düşman kaldı.
Ve dört.
Operatör o.
Solunda solunda. Hadi alırsın alırsın.
Al kaç al kaç. Bir de göstermeden.
Spike bende.
İndi indi arkanda.
Kanka geç duvardan tara.
Helal.
Daha ölmedik.
Enayiler nasıl sattı ama. Helal olsun.
Tereddüt yok.
Amınıza koyayım ya.
Hazırız.
Ay kalbim götümde çarpıyor.
<laughs> On iki.
<laughs>
Titriyordur ama.
Ben midden O P bakacağım.